Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gece 3'te boşan diye bir oyun oynuyoruz. Oyunumuza başlayalım. Hayır. Ses kız. Telif yemekten korkuyorum. Animasyonu atladım. Atlamasa mıydım keşke. Bu büyük ihtimal bir hikaye oyunu. Böyle farklı farklı hikaye buluyoruz galiba. Aman sonlar buluyoruz. Hikayesi var böyle. Aman da ben hikayesi. Dur, şurada bir para toplandı. Aa. Ne oldu? Aa. Ben bundan istedim. Ne oldu? Hayır. Polis yanlayarak geldi. Ve polis, iki polis beni tutukladı. Tekrar oyna. Heh, oldu. Her zaman işe yarar. Şimdi başka bir... Oo, dur be. Bunların anahtarları var. Yani bu da demek oluyor ki bunların anahtarlarını bir yerden alabiliyoruz. Değil mi? Yani bence öyle olmalı. Buraya boşuna yapmamışlardır. Burası nere? Eşya dükkanıymış bura. Şöyle. Roblox. Bilmem. Neyse ya, boş ver. Şurada da bir yer var. Ha, şurada da para var.
Burada tren yolu. Tren yolundan atlayacağım. Ne olacağını az çok biliyorum. Büyük ihtimal buradan atlayabiliyoruz. Tren yoluna çıkabiliriz ve az çok tren yoluna çıkınca neler olacağını tahmin ediyorum. Hacker maskesi. Evet. Ninja kaplumbağalar. Kesin ninja kaplumbağalara gideceğiz. Ninja kaplumbağalarla ilgili bir son yok galiba. Ah. Kesin ama bununla ilgili bir son var ya. Aa, Doggy. Bunlar Doggy'ydi değil mi? Rahatsız edelim. Rahatsız ediyorum. Yok, edemiyorum. Bizim ev arkadan falan. Burası bizim ev mi? Dur be. Ben onu daha bilmiyorum. Yok, bizim ev değilmiş. Bizim eve girmeye çalışsam. Klasik bir. Ya ben bunu ne yapacağım bu maskeyi? Acaba ne yapacağım? Burada bazı posterler var. Para var. Al şunu. Aa, kayıp. Şu ana kadar sadece bir son yaptık. Ya ben ne yapacağımızı bilmiyorum ki. Kesin şu köpeği rahatsız edebiliyoruz. Ve o da bizi ısıracak. Rahatsız edince ısıracak. O kadar eminim ki. Ben şimdi bunu alıp şuraya girsem. Galiba burayla alakalı. Aa, önüme ilk bir postere gelip duruyor. Şurada bir şey var. Karavan mı bu? Galiba karavan. Markette kesin bir şey var bunun alakalı. İngilizce sıfır olduğu için geçiyorum. Ha, ne oldu? Oo, dur bir. Burada çekiç var. Bir çekiç aldı. Hayır. Baka girdi. Hayır. Ölme sonu var mı?
Aa, reset de çekemiyorum. Aa, yardım edin. Aa. Oyuna yeniden giriyorum. Tabi boşan. Yeniden hadi. Oyna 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 oyna. Bir de bu arada ben bu yaz tatilinden sonra öf, hiç uğraşamam. Çok fazla video atamayacağım. Haberiniz olsun. Bir de kesin şu marketten ilgili bir şey var. Marketle alakalı bir şey var kesin ya. O kadar eminim ki. Geçebildim. Aç şunu. Hayır, kapatma, kapatma. Süt. Kesin buradan bir şey alacağım. Ya ondan sonra birisi şunu bana vereceksin diye bir şey yapacak. Konuşabilir miyim? Alayım. Aldım galiba. Evet, çıktım aldım. Bu ne işime yarayacak şimdi? Burada. Süt alalım bir de. Süt alalım. Genellikle sütle ilgili şeyler oluyor. Abi kaç tane aldım ya. Galiba paramız yetmiyor. Ben şunları almak istiyorum. Tamam, aldım. Ya aldım ya. İngilizcen olmazsa işte böyle olur. Ha, bu videoda hiçbir son yapamadım. Son yapmam lazım.
Dolaşalım. Kesin çekiç gibi bir şey alıp şu tahtaları kıracağız. Balyoz vardı, çekiç. Şurada ama çekici alamadık. Bir de şuranın çatısında ne var? Aşağıda. Senin kardeş. Mafya babası büyük ihtimalle bu. Burada kola makinesi var. Oğlum sen nereden biliyorsun? Heh, aldım. Evet. Bundan şuraya mı açacağız? Bu çekiç şuraya. Yok, bu çekiçle ne yapacağım? Adamın kafasına balyozu mu geçireceğim çekici? Ya bu nasıl çekici ya? Balyoz bu. İçeriye balyozla girsem ne olur? Dur bir ya, ben şu adamın olduğu yere girmek istiyorum. Çık. Yani şu kayıp çocuğu bulacağız büyük ihtimal. Bir son yapmak için. Evet, buradan sonrası olmuyor. Boşanmak için ne lazım? Avukat. Hakim falan lazım. Ne diyor bu? Oo, dur bir. Ben şunu seçiyorum. En çok sallanan. Bilmem. Hey. Tamam. Ben eve balyozla gelsem. Ha dur bir, kırık camlı bir yer vardı. Kırık camlı bir yer vardı. Çok iyi hatırlıyorum. Kırık camlı bir yer vardı. Hatta şurasıydı sanki. Evet. Camı kırabilir miyiz?
Yok, olmuyor. Acaba ne yapacağız? Bir son bulduk. O da en kolay sondu yani. Bak bu sonları bulmak acaba çok mu zor ya? Yani çok fazla zor olmaması gerek. Evet, elbette diyelim. Okey. Oo, dur bir. Burada bu da kodu. Dur bir lan şuna tıklayalım. Dur bir, bu da kodu istesek. Kod vermedik. Welcome yazıyor. Şimdi ben dur bir. Oh. Oh. Let's go. İçeri gir, içeri gir, içeri gir. Abi içeri girdikten sonra ne yapacağım? Bacım şey yaptık. Kesin içeride bir şey var var ya. Adam gibi eminim. İçeride bir şey var. Ben ya hayır ya, çıkmak istemiyorum. Kesin param yok diyecek. Tamam, emin olalım. Orayı kırdık. Şimdi ne yapacağız? Çöplerde acaba bir şey var mı?
Oyundaki sonları nasıl bulacağımı hiçbir şekilde bilmiyorum. Bilmiyorum. Gerçekten de bilmiyorum da. Nasıl yapacağım ya ben? Ya şu hacker şeyiyle ilgili bir şey var büyük ihtimalle. Ben bulamadım. Ya kesin şu trenden bir yerden atlayabiliyoruz da. Ben atlayamıyorum ya. Tren yolundan ilgili bir şey var. Çok belli yani. Tren yolu yoksa neden koyar ki bir insan? Şunu alalım. Şimdi şuraya girmeye çalışalım. Yok olmuyor. Şu köpeklerden ilgili bir son vardır büyük ihtimal. Köpek mamasına ihtiyacım var. Var demiyordu, ben var ekledim. Köpek mamasını nereden alırız? Marketten alırız. Veya pet shop'tan falan filan. Pet shop var mı? Markette acaba köpek maması var mı? Bir de o da var. İki tane market var. Bir bu var. Bir tane de bunda yoktur diye düşünüyorum. Kesin bunda köpek maması var. Ya köpek maması bundan mı? Fasulyelerin olduğu yerde. Breaking Bad. Köpek maması hangisi? Ben de saçma sapan bir son yapayım. Şu sonu yapayım da. Şu hırsızlık sonunu. Sonra köpek mamasını arayalım. Polisler beni tutukladı, hadi. Geç. Köpek maması diğerinde büyük ihtimal. Tamam, tekrar oynayalım. Normalde korku oyunu çekecektim ama evde yalnız olduğum için çekemedim. Ama bir dahakine çekeceğim. Yarın çekeceğim. Hadi hadi hadi. Başla başla başla. Şimdi şunları alalım. Önce şu paraları alalım.
Yok, bu taraftan değil. Bu taraftan gideceğim. Şu taraftaydı market. Köpek maması burada mı? Köpek maması galiba burada, evet. Aa, 25 para istiyor. Tamam, o zaman ben para toplayıp geliyorum o zaman. Arkadaşlar, galiba yeterince parayı buldum. Hemen gidelim. Parasını da ödeyeceğiz. Bir tane almadım değil mi? Hayır, bir tane daha şey aldım. O kadar kötü oldu ki. Evet. Aa. Hey. Az önce silah mı çekti? O şok tabancası da. O ikinci eşyayı almayacaktım büyük ihtimal. Ama şu köpek mamalı sonu yapacağım. Hapishane zaman. Oyun hadi başla. Ya videonun yarısı bu kara ekranla geçti. Hadi hızlı. Neden buraya geldik ya biz? Atla hadi. Atla atla. İstemiyorum konuşmaları. Zaten hiçbir şey anladığım da yok. Sadece bla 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 falan filan diyorlar. Şu markette fazlasıyla para var da. Markette ben para yerine başka bir şey alacağım diye korkuyorum. Yeniden bütün paraları toplayacağım ama bu sefer kesmeyeceğim. Sanki 3'ten 3 param oldu. Oyundaki bütün paraları buldum. Gördüğüm bütün paraları toplamaya çalışacağım. Hayır ya, işte ben bundan bahsediyorum. Şimdi parasını ödemezsem adam şey diyecek.
Taco gitti, büyük ihtimal çöp kutusuna bıraktım. Yanlışlıkla. O para toplandı. Oyundaki bütün paraları toplamaya çalışacağım. Oyundaki bütün paralar büyük ihtimal anca bu kadar 25 para eder. Bu da dolar mı, TL mi, euro mu anlamadım. Para yazıyor. O yüzden ben de para diyeceğim. Evet. Ben birazcık daha etrafı dolaşacağım. Belki vardır. Aa, içeride para var. Hayır, alamıyorum. Şurada da vardı, almışım. Hadi markete gidelim o zaman. Büyük ihtimal şu turuncu gibi olanlar var ya. Onlar kesin 5 falandır. Şurada da var. Risk almayalım. 25 para olsa bile yine de ekstradan paralar alalım. Sonra adam diyor ki sen parasını tam ödeyemedin. Paran yetmedi. Seni vuracağım. Ha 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 diyor. Adam zaten büyük ihtimal köpek mamasını aldık. Parasını ödedik. Köpeğe mamasını vereceğiz. Köpek neredeydi? Şuradaydı. Sonunda köpek mamasını aldım. Ve köpeğe verdim. Ve köpeği besle. Başarımını aldık. Bu bir son mu yoksa başarım mı anlamadım. Galiba başarım sadece. Başka neler vardır?
Benim hani boşalmam gerekiyordu. Kod vardı. Kod vardı. Kesin burada bir şeyler söylüyor. Radyoda. Bak boya kutusu da almamız gerek. Boya kutusu. Boya kutusu nerede? Boya kutusu var mı? Bir de o da var. Merdiven var. Hiçbir şey almadım. Kapıya sıkıştım. Hayır. Hayır, kapıya sıkıştım. Para para. Burada bir şey var. Süsmüş. Yok, ben bulamayacağım. Arkadaşlar kendiniz bulursunuz artık sonları. Birazcık daha arayacağım. Bulamazsam bir şeyler videoyu da kapatacağım. Galiba bir şeyler bulamayacağım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun, değil mi? Uzun oldu. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.